Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım sizlere çok güzel saldırılar ve çok güzel taktikler göstereceğim. Ya bir ordu düşünün dostlarım. Her askerle kombine edilebiliyor. Orman binicisinden bahsediyorum. Bakın burada direkt bir numara saldırılmış, 3 yıldız atılmış. Geçenlerde gösterdiğim ordunun aynısı arkadaşlar. Direkt önden iskeletler, buz golemleri ve orman binicileri. Geriye kalan kral, kraliçe, koruyucu. Direkt köy üçleniyor arkadaşlar. Bakın bu orduyla üçleyemeyeceğiniz köy yoktur. Hatta bununla böyle kombinasyonlanmış hemen ordular göstereceğim mesela. Benim gösterdiğim orduda iskelet büyüsü kullanılmıştı. Mesela burada klon görünmezlik, yani süper okçu saldırısı yapılaraktan bu ordu kullanılmış. Çarpı 2 yapacağım. Sol taraftan dostlar saldırıya başlanmış. Direkt büyücü kulelerine barbar gönderildikten sonra hemen balonlarla bir mayın kontrolü yapılıyor. Roket balonları alınmış dostlarım, güzel bir temizlik yapılabilmesi için. Ardından iskeleti de çok güzel, özür dilerim, okçuları da çok güzel yere indirmiş dostlar. Gerisi bildiğiniz klasik, tamam mı? Şöyle klasik süper okçu kombinasyonu dostlar. Güzel bir verim elde edildikten sonra garanti olsun diye buz golemi patladı ya. Burada belediye binasına bir buz golemi gönderiliyor. Bunu da arada yapabilirsiniz dostlarım. Mutlaka yanınızda bir tane buz büyüsü bulundurun. Ardından hemen sol taraf, sol alt taraftan dostlar hemen önden buz golem eşliğinde orman binicileri, kral, kraliçe, koruyucu gönderiliyor. Tabi sağ tarafta temizleniyor ki ordu sağa kaymasın. Direkt içeri doğru ilerliyor zaten dostlarım. Burada tekli cehennem, burada bir tane var. İçeri doğru askerler ilerliyor ve öfke var burada, dikkat edin. Koruyucuda öfke olmasının temel sebebi arkadaşlar buradaki kralı ölümsüz yapabilmek. Geçenlerde videosunu çektim. İzlemediyseniz kanalda gidip izleyebilirsiniz. Amacımız burada dostlarım, koruyucunun özelliği kullanıldıktan sonra bakın koruyucunun özelliği kullanıldı. Kral da bu koruyucunun özelliğinin içerisinde. Hemen birazdan hasar yemeye başlayacak. Hatta çok güzel bir örneği de burada var dostlarım. Bakın birazdan monolit, kaya saçar, burada çoklu cehennem vesaire var. Bayağı bildiğiniz krala bak sıkmaya başlıyor. Kralın özelliği kullanıldıktan sonra kral bildiğiniz ölümsüz ve hiçbir şekilde hasar yemiyor arkadaşlar. Ve bu oyunun bildiğiniz kaderini değiştirecek bir hamle ya. İnanılmaz bir şey. Baksanıza ne güzel oyalanıyor monolit. Burada bayağı bildiğiniz güzel güzel oyaladıktan sonra tabii ordu sağa doğru kaydı. Bu biraz şanssızlık oldu bizim için. Normalde sola kaysaydı çok daha güzel bir verim elde edilebilirdi. Ama problem değil. Ordu yine sağ tarafı güzel güzel temizliğe temizliğe ilerliyor. Ve bir de dostlarım short videosu olarak gelecek. Bunu da söyleyeyim. Şurada tilki hakkında bilinmeyen bir iki şey göstereceğim. Bunu <laughs> ben de bilmiyordum şahsen. Onları short videosunda atacağım dostlar. Bilginiz olsun. Bu arada short videolarına ağırlık vermeyi de düşünüyorum. Bu da ufaktan bir spoiler olsun. Şöyle çarpı 2 yapalım. Çok güzel bir orduydu. Bunu da kullanabilirsiniz dostlarım. Ve burada kraliçeye de tabii ki şifacılar alınmış. Bu ordu da aslında şifacı özelliği, kraliçenin şifacı özelliği maxlanmayana kadar çok da verimli değil gibi hissediyorum. Bilemedim yani. İşte süreden 7 için %98'de kalmış oldu. Problem değil. Ben bunu üçlük sayıyorum aga. Bir de burada 3 numara var. Bir Buğra'nın saldırısına bakalım ne kullanmış. Heh bak bu da var arkadaşlar. Şurada direkt orman binicisi süper okçu saldırısı da var. Bakın saldırıda 9 tane iskelet büyüsü, 2 hatta klan kalesinden birlikte 3 buz büyüsü ve bir öfke büyüsü var. Direkt hemen benim gösterdiğim taktikte önden savunma binaları önce oyalanıyor. Ardından şurada dostlar gördüğünüz üzere direkt önden orman binicileri, arkadan okçular, Ortadan da kral, kraliçe, koruyucu. Direkt buradan da tomruk atar gönderiliyor zaten. Böyle oyalayacaksın savunma binaları. Bu orada taktik budur arkadaşlar. Oyalayacaksın. Başka da bir şey yapmana gerek yok. Basit bir ordu. Bunun da videosunu çekeceğim bu arada, <laughs> bilginiz olsun. Kral da zaten tekliğe kilitlendi güzel bir şekilde ama sanki yok, şeye kilitlenmişti ya. Siz söyleyin. Buradaki Titan'a kilitlenmişti. Bakın kral ölümsüz. Öfkenin içerisinde. Nasıl bak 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 bak. Ya inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey gerçekten. Ben de zaten birazdan yükselteceğim bu koruyucunun öfke taşı özelliğini. Sağ taraftan da güzel güzel destek veriyor. Okçular da temizlik yapıyor arkadan dostlar. Şu çarpı 4 yapacağım. Tertemiz belediye binasını da almışlar dostlar. Alamamışlar, dur. Alın belediye binasını da ha. Belediye binasını aldıktan sonra tertemiz bir üçlü gelmiş yani, bunu söyleyebilirim. Çok güzel bir saldırı ya. Beğendim. Mesela buranın aynı orduyla 5 numara yapmış olduğu saldırıyı da göstermek istiyorum dostlar. Şöyle direkt bu düzeni de biliyorum. Düzeni kullanmıştım. Ben de bir kere 3 yemiştim bu düzeni, sonra <laughs> değiştirdim. Şöyle saldırıyı başlattık mı? Ha, düşünüyor şu an, nereden saldıracağını düşünüyor. Şimdi ben olsam sağ alt köşeden başlarım ya da sağ üst köşeden başlarım. Aynen, sağ alt köşeden başlamış. Direkt okçular, şöyle çarpı 1 yapacağım. Önden yine iskeletleri göndermiş oyalamak için. Ardından orman binicileri, okçular, kral, kraliçe ve tomruk. Burada tomruk kullanılıyor arkadaşlar. Zeppelin'i kullanmıyor buradan. Amaç orduyu, yani duvarları açabilmek için destek veriyor. Hem de savunma binalarına hasar veriyor. Ve burada koruyucunun özelliğini çok güzel yerde kullanmış. Tüm birlikleri kapsayacak şekilde koruyucunun özelliği kullanılmış. Bak bu çok güzel bir verim elde ettirir size arkadaşlar. O yüzden buradaki kilit askerleri güzel kullanmanız gerekiyor. Zaten ordunun bir kısmı solda, bir kısmı ortada, bir kısmı sağda olduğu için çok güzel eşit bir şekilde savunmalar hem oyalanıyor hem de hasar yiyor. Klan kalesi çıktı zaten. Şampiyon da içeriye girdi. Çok güzel. Orman binicinin de içeriye girmesi şuradaki duvarları yıkması demektir ve şuradan kralın aslında yukarıya doğru ilerlemesi demek. Ama şuradaki ordu kamplarının yıkılması lazım. Yıkılmış mı peki? Yok, direkt sağdaki çokluya doğru ilerlemişler. Şampiyon öldü ama sıkıntı yok. Anka var. Burada bir güzel dondurma atılmış. Bence tam zamanda ve yerinde atılmış bir dondurma. Bir tane daha gönderilmiş mi acaba? Yoksa evet, gönderilmiş. Çok güzel ama şuradaki niye dondurulmadı? Bak tetiklendi, tetiklenecek yani. Bir tane daha gönderebilirsin. Çok güzel ama işte geç kaldı. Burada dikkat edilmesi gerekiyor. O görünmezlik kulesi önemli dostlar. Bir tane iskeleti daha var. Önemli değil. Kralın daha özelliği duruyor çünkü arkadaşlar. Ya baksanıza. Kraliçenin de şifa özelliği var. Bak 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 nasıl şifa alıyor. Nasıl şifa alıyor. Güzel de oyalıyor dostlar. Tertemiz ya. Bu orduyla da videosunu çekeceğim. Bilginiz olsun. Onun dışında savaş haritası diyelim. Bu da 3 yıldızlı zaten. Bir 6 numara da üçlenmiş. Bu hangi orduyla üçlenmiş dostlar? Aynı bildiğiniz bizim Emir'in yaptığı saldırı ya. Direkt roket balonları ve balonlar var. Güzel bir temizlik yapılmış. Büyük ihtimal sol alttan mı yapılmış? Yoksa Yani sağ alttan yapılmış, tamam. Güzel. Direkt dondurulmuş. Okçuları gönderilmiş. Çok güzel. Hemen öfke büyüsü klon kombinasyonlanıp direkt güzel bir verim elde edilecek. Zaten burada baksana da çoklular var, belediye var, monolit var, X sayı var. Ama şu çokluyu keşke kapatmasaymışsın be abi. Olsun olsun. Normalde burayı da alabilirdi bu çoklu okçu kulesini. Ardından sağ alt köşeden saldırıya başlanıp kral kraliçe önden buz golemleri gönderiliyor. Direkt 3 tane cadı almışlar lan klan kalesine, psikopatlar. Vallahi psikopatlar. Şöyle bir duvar yıkıcı da olaymış da çok güzel olur da duvar yıkıcıya gerek yok bu arada arkadaşlar. Bildiğiniz orman bincileri zaten duvar yıkıcı. <laughs> Yani o yüzden hiç almanıza bile gerek yok. Koruyucunun özelliği nerede kullanılmış merak ettim. Biraz daha içeriye doğru ilerlenip kullanılmışsa güzel bir verim elde edilebilir ama orman bincileri bak ordudan şeyden ayrılıyor. Koruyucudan ayrılıyor. Koruyucu bazen arkada kalabilir. O yüzden sıkıntı. Güzel. Sol tarafa balonların gitmesi de güzel bir verim elde etmiş. Yani oradaki savunma binalarını indiriyor. Güzel. Sol taraftan da şampiyon. Ortada askerler çarpı 2 yapacağım. Zaten orman bincileri duvarları yıktığı için hiçbir sıkıntıya gerek yok. Kral da güzel güzel baksana 2x sayını oyalıyor resmen ya. İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz. Ben şimdi o öfke taşını gidip fullemeye gidiyorum arkadaşlar. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bence bu bak kalkmadan kullanın. Benden size tavsiye, bilginiz olsun. Bu bak kalkmadan kullanın. Bu da güzel bir 3 yıldız. Biz de saldırı yapacağız zaten. Hatta şöyle yükselt diyor. Yükseltmemize izin vermiyor bu hesapta. Zaten 15 seviyeye kadar getirdim bunu. Normalde burada şifa büyü kitabını kullanıyordum. Vazgeçtim artık. Buna geçtim dostlar. Buradaki dev eldiven özelliğiyle birlikte. Bu arada şöyle bir diğer hesabıma geçeyim. Soranlar oluyor. Abi almadık sana güvenip işte eldiveni tüccara gelecek diye, elmas satılacak diye. Arkadaşlar ben size Darya'nın, bakın direkt isim de veriyorum. Darya'nın direkt ağzından çıkan kelimeleri size ilettim. Dedi ki eğer burada alınmazsa etkinlikten biz onu taşla satacağız diye. Bunu söyledi, evet ben de almadım. Bakın bu hesabımda benim de yok. Nerede lan kralım? Şurada bakın. Kralda ekipmanlarda arkadaşlar eldiven almadım. Ben de bildiğini Daryan'a güvenip almadım arkadaşlar. Gittim kitap aldım. Burada hero'ları ne bileyim ıvır zıvır basmak için kullandım. Yani bana kızıyorsunuz da suç bende de değil. Ben tamamen size yetkililerin söylediklerini ilettim. Görevim de bu zaten. Bu arada bunda da klan savaşı saklarımız varmış. Biz de şu alttan direkt saldırıya başlayalım. Bizim direkt köy binası 15 hesabımızdan en gıcık olduğum düzen ya. Hiç bakmadım bak, hataya bak. Düzene bakmadım. Burada duvar yıkıcı almam gerekiyordu. <laughs> İşte bu geçmiş olsun, sıkıntı değil ama ya. Şuradan bir yardırırız diye düşünüyorum. Dondurma büyüsünü de gönder. Üfleme. Çünkü orayı indirmem gerekiyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Gel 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 gel. Şuradan abicim indir. Biraz beklememin sebebi şuradaki köpeciklerin ölmesini istememdi. Çok güzel. Kartal indi. Kulübeler indi.
Çok iyi. Belediye alabilir misiniz bilmiyorum ama alırsanız çok tatlı olacak. Güzel. Belediye alırsınız alırsınız. Çünkü oradaki duvarın yıkılması yeterli oldu. Gayet iyi. Bak bak bak. Verime bak verime. Cehennemleri de al. Çok iyisin. Adamsın ya. Daha ne yapayım ya? Tertemiz. Üçlendi bu köy arkadaşlar. Ardından sol alt mı sağ alt mı? Sol sağ, sol sağ sağdan gireyim. Şöyle bir önden bir temizlik için askerleri gönderelim. Kral kraliçe koruyucu, titan duvar yıkıcı. İki buraya, iki buraya şöyle gönderelim. Bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Bu arada sizi ne patlattı lan orada harbiden? Çok merak ediyorum ne patlattı sizi. Şöyle iki tane hemen ne gönderdim? Tabii ki kelle avcısı kralı için. Gayet güzel. Buradan kendi kralımın özelliğini kullandıktan sonra dostlarım şöyle hemen koruyucunun özelliğine basmak istiyorum. Sebebi ise şuradan askerler gelecek ya, tetiklendi gayet iyi. Şuradan rakibin kraliçesini alır mısınız? Alırsanız çok güzel olacak. Çok iyi bir hamleydi koruyucunun özelliğini basmak ama şampiyon sağ tarafa gidecek çünkü askerlerimiz sola doğru yöneldi. Problem mi? Tabii ki de değil arkadaşlar. Tabii ki de değil. Şöyle askerlerimizi yollayalım destek amaçlı. Gayet güzel. Onun dışında şurada bir duvar yıkıcımız var. Bu departman için kullanacağım. Gayet iyi. Barbarlar da monoliti aldı. Şampiyonun özelliği kullanıldı dostlar. Güzel bir iki tane barbar buraya bırakalım. Ardından birkaç tane de barbar buraya bırakalım temizlik için. Duvar yıkıcıyı bırakırsam tam şu köşeye gider mi? Gidersin be aga. Hadi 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 hadi. Çok güzel. Orayı da açmış olduk. Mükemmel. Şöyle temizlik için askerlerimizi de yollayalım. Şöyle kraliçenin özelliği duruyor. Kraliçenin özelliğini de tabii ki de şöyle biraz içeri doğru ilerledikten sonra kullanacağım. Çok güzel. Basalım. Hemen tek atmış oldu kulübeye de. Tertemiz bir saldırı oldu arkadaşlar ya. Güzeldi. Hemen isterseniz bir tane köy binası 12 var. Bir de 16 var. Bir 16'ya bakayım. 16'yı 3 diyemeyeceksem 12'yi 3 diyeceğim dostlar. Duruma göre bakacağız. Aynen şurada 17 numara var. Bir 17'ye bakabilir miyim? 17'ye aşar mı bizi be? Aslında şu noktayı indirirsem var ya mükemmel olur da aşmaz da, hem monoliti alırız hem kartal alırız, teklileri alırız. Alırız da alırız bu arada. Denemek istiyorum lan şansımı. Vallahi denemek istiyorum. Hem de barbarla kapalı düzene barbarla dalıyorum. Tekte kalmasa mıydır? Şöyle bir barbar, iki şöyle balon. Şöyle gönderdikten sonra aga mayını yedik. Afiyet şeker bal olsun. Biraz kötü oldu bizim için. 1, 2, bir askerleri gönderdikten sonra biraz dikkatli göndermem gerekiyor görünmezlik kuleleri, büyülerini. Şöyle gönderdim. Gayet iyi, monoliti de aldık. Ama belediyeyi de almamız gerekiyor. Bilginiz olsun okçucuklar. Çok güzel. Şöyle yollayalım. Belediyeyi de alacağız. Sanki emin değilim ama belediye aldık. Güzel. Tamam. Yani tam istediğim verimi elde edemesem de fena değil. Çünkü hesapta buradaki tekliler de vardı. Şimdi şöyle yapacağız. 1-2 buraya. 1-2 buraya. Bir duvar yıkıcı. Hemen buz golemleri, askerler. Gayet güzel. Bak burada şeyi de silebilirdim aslında. Tazıyı silip tazının yerine dostlarım ekstra asker de alabilirdim. Tazıyı göndermeyeceğim şimdi. Bir duvar yıkıcım var. Onu da yollayacağız. Gayet güzel. Şöyle okçuları yollayalım 3 tanesini. Kraliçe ölecek. Kraliçe, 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 kraliçe. Hayır.
Yapma be. Yapma, gitti saldırı. Kraliçe giderse arkadaşlar saldırı gider. Bu kadar basit yani. Şampiyon da gönder. Koruyucunun kralın özelliğini kullanacağım da koruyucunun menzilinde değil. Bastım. Hadi. Hadi. Şöyle kelle avcılarını da gönderdim. Koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Yani çok istediğim tarzda bir saldırı olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aslında üçleyebilirmişim biliyor musunuz? Evet, bildiğiniz üçleyebilirmişim şu an. Hadi be ya, yapma be, gözünü seveyim. Aslında şu noktaya bir dondurma atarsam. Tekli güzel. Hadi lan, geliyor mu lan üçlük? Hadi lan. Gelir gelir, inanıyorum. Üçlük gelir. Hadi. Şuradaki tekliyi de sersemlet. Şuradan askerleri göndersem abicim. Hayır, teklinin menziline girmiyor. Teklinin menziline, tekliyi oyalaman lazım ama ya. Tekli cehennemi oyalaman lazımdı senin. Şöyle kulübeleri de indirelim abicim. Çok güzel kulübeler çünkü baş belası. Şampiyon özelliğini kullandım. Lan köy binası 15'ten köy binası 16 üçledim aga, hadi. Lan şunun canı çok az kaldı. Bunu indirmen lazım. <laughs> Yapma. İndirmen lazım o binayı. Yoksa beni eritecek, beni eritecek, beni eritecek. Çok güzel, tamam, okçular geldi. <laughs> Tertemiz bir üçlük oldu. <laughs> Çok iyiydi. Kapalı bir düzen bu arada arkadaşlar. Yani toplasanız 3 tane duvar yıkıcı tek getirdim yanıma. Ve güzeldi, güzel. Güzel bir risk aldık. Şimdi yüzdesi düşük bir şey var burada. Buna bir saldıralım dostlar. Orduya, düzene baktım bu arada. Şöyle yapacağız. Sağ tarafta kral var ya. Şampiyonu oradan göndereceğim. Bir öfkeyle rakibin kralı koruyucusu alınır. Çok rahat alınır, tamam mı? Şöyle şuradan bir titanımızı gönderelim. Buz golemi. 2 tane bundan, bir tane de iskelet, tamam mı? Bir tane de iskelet buraya gönderildikten sonra bir buz golemi, 2 titan. Şöyle çırağı da yolladık mı gayet güzel. Bir buz golemi diyorum ya, iskeleti yolladıktan sonra hemen orman bincileri, titan, kral, kraliçe, koruyucu, bir öfke büyüsü. Gayet iyi. Şimdi şampiyonu sağ taraftan yollayalım ve bir öfke büyüsü de şu noktaya göndermek istiyorum. İskeleti tekrar yolladıktan sonra dostlarım şöyle direkt hemen Zeppelin'de sağa sürmüş oldum. Koruyucunun özelliğini bastım dostlar. Hızlı bir şekilde klan kalesine de zehirimizi gönderelim. Belediyeye doğru ilerlemesini umut ediyorum. Bakalım gidebilecek mi? Mayın çıkarsa GG şu an. Bu arada onu da belirteyim. Aynen. Şöyle öfke büyüsünü çok güzel yerde kullandım da belediyeye giderler mi bilmiyorum. O yüzden dondurma atacağım şimdiden arkadaşlar belediyeye doğru. Belediye alır mısınız? Hadi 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 hadi. Hadi belediye aldık, çok güzel. Şu noktaya bir dondurma atacağım. Rakibin hızlı bir şekilde şampiyonu indi. Gayet iyi. Sol taraftan da sol taraftan kraliçe baskı yapıyor. Sağ taraftan da şampiyon baskı yaparsa mükemmel olacak da şampiyon özelliğini kullandım. Güzel. Hadi lan, alır mısınız? O çokluyu alsanız bile benim için çok güzel bir şey olacak. Çok iyi. Şuradan temizlik için askerleri bırakalım. Kral da yukarıda aslında ama şu an sıkıntıdayız. Evet, şu an sıkıntıdayız arkadaşlar. Kral sattı. Evet, kral. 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 Neredesin kral? Ya üçlük atabilirdim biliyor musunuz? Kral sattı ya. Yapma be kral. Bak buraya gelecektin. Özelliğini basacaktın. Burayı temizleyecektin. Yukarıdan zaten okçular geliyordu.
Kralın özelliğini şöyle kullanacağım dostlar hızlı bir şekilde. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Yukarı doğru ilerleyecekler de. Yani tamam temizlik yapacaklar. Ama üçlük gelir mi süreden büyük ihtimalle yiyeceğim gibi geliyor bana. Bakalım bakalım. Kralın özelliğini güzel yerde kullandık. Yukarısı var, büyücüler var. Var da var, 40 saniye var. Büyük ihtimal buradan geldikten sonra duvara takılacak. Geçmiş olsun, süreden yedik. Evet. Yine üçlük gelirdi süre sıkıntısı olmasaydı ama aynen dediğim gibi 10 saniye kaldı zaten, kral sen oraya gelene kadar 10 saniye geçecek. Sağlık olsun, sağlık olsun. Şöyle çıkışımızı verelim mi bilmiyorum. Ver gitsin ya, boş ver. %97. Üzdü, üzdü. Lan bu arada ben niye bunları kullanmıyorum? Niye bunları yükseltmiyorum ya? Şöyle şunu bir yükselt, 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 yükselt. Bir daha yüksel, bir daha yükseltemiyorum. Bitti arkadaşlar. 15 8 seviyeye kadar yükseltmiş oldum. Şuradan da öfke taşını alsam bir de bu şekilde deneyeceğim. Dostlarım burada 14 numarayı direkt bir yardıralım. Bu sefer kendi yine eski orduma geçtim. Eski ordumdan kastım yani eldiveni falan aldım. Özelliklerinden. Şimdi şöyle bir hemen bir iskeleti yollayalım. Şöyle ardından askerleri gönderdikten sonra iki okçu da buraya. Hızlı bir şekilde şampiyon, çırak koruyucu ve bir öfke büyüsü. Şu noktaya da bir iskelet, buz golemi, iki tane orman binicisi, titan. Gayet güzel. Titanları yolladıktan sonra kral, kraliçe, koruyucu. Bir iskelet daha yollayacağım arkadaşlar bu noktaya, hızlı bir şekilde temizlik yapmalarını istiyorum. Güzel. Ardından şu noktaya bir öfke büyüsü atacağım. <clears throat> Sesim gidiyor, sesim gidiyor, sesim gidiyor. Şöyle Zeppelin'i de gönderelim hızlı bir şekilde. Çünkü ortaya doğru ilerlemeye başladı. Şöyle zehrimi hemen. Oo, çok güzel denk geldi bu arada. Zehrimi kullandım. Şu noktaya bir dondurma atabilir miyim lütfen? Püskürtücü hem kaya saçar, dondurmak istiyorum. Ardından şu noktaya bir iskelet yollayacağım. Yani bir buraya bir buraya gönderdikten sonra dondurmalarımı belediye ve oradaki monoliti falan almak istiyorum hızlı bir şekilde. Yanlış mı yaptım iki büyüyü harcayarak bilmiyorum ama yani bilemedim. Hadi lan alın şuradaki büyücü <laughs> güzel bu görünmezlik kulesini aldık. Bir an konuşamadım bu deyip durdum da. <laughs> Bir an alamayacaklar diye korktum çünkü. <laughs> Güzel ya. Bu üçlenir mi düşünüyorum. Üçlenebilir bu arada. Yukarıda, arkada, sağda, solda bir şey kalmadı. Temizlik yapıyorlar zaten titanlarımız. Zaten sağ taraftan da ordumuz var. Hala 3 tane hero'muzun özelliği duruyor. Ben daha ne yapayım be? Daha ne yapayım? Güzel. Hızlı bir şekilde aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Direkt şampiyon özelliğini kullansam iskeletleri hızlı bir şekilde indirse hem onlarla da oyalanmamış oluruz. Ben aldım ama şeyi aldığıma %100 eminim ya. Eldiven özelliğini aldım da. Öfke, bir dakika dur, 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 dur. Ben galiba bir yerde bir yanlışlık yaptım. Galiba, çok emin değilim ama bir yerde bir yanlışlık yaptık. Şuradaki tekliği de indirdi. Tamam, üçledik. Bu arada ben kralı bir tekrar odaklanacağım. Ölümsüz olması gerekiyordu onun orada. Kraliçenin de özelliğini kullanalım hızlı bir şekilde. Depoları da hemen temizlesinler. Tertemiz bir üçlük atmış olduk. Güzel. Ama az önceki de üçlüktü. Hakkımdı bu arada, onu da belirteyim. Güzel, bu 97'de kaldı. Bu 3 yıldız gayet iyi. Galiba şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. Aynen. Böyle olması gerekiyordu ya.
Neyse, sağlık olsun, önemli değil. Şimdi şurada 3 köyümüz kaldı. Bunları daha <laughs> halledebilecek miyim? Aa, 93'te kalınmış. Ya böyle 90'larda 90'larda kalınan köyleri üzülüyorum ya. Tam da bildiğiniz aynı düzen ha. Bak aynı düzen. Yine aynı düzen 97 benim kaldığım düzenler. Üzüldük ha. Şöyle şu aşağıdan başlayayım. Hep aşağıdan başlarım da. Şöyle bir bakayım. 89. Bu da üçlenebilir aslında. Denesem mi şansımı? Ne diyorsunuz? Deneyeyim mi? Aslında denenebilir ya. Neden korkuyorsam artık. Saldır gitsin aga. Saldır gitsin. Şimdi şöyle yapacağım ilk etapta. İskeleti yolla. Bir buz. Şöyle iki tane buraya yolladıktan sonra Titan'ı yollayacağım hızlı bir şekilde. Gayet güzel. Ardından bir buz golemi, iki tane orman binicisi ve bir tane Titan. Bir iskelet buraya, bir iskelet de buraya gönderdikten sonra hemen askerlerimizi içeri doğru yönlendirelim. Gayet iyi. Kral kraliçe koruyucuyu da yolla aga gitsin. Şimdi şu noktaya bir sağ tarafa mı atayım? Sağ tarafa bir şampiyon, çırak koruyucu ve bir öfke büyüsü. Şu noktaya bir iskelet atacağım. Gayet iyi. Askerler içeriye doğru ilerlesinler. Önemli değil. Ardından şöyle Zeppelin'i de yolladıktan sonra dostlarım şöyle bir öfke büyüsü daha yollayacağım. Koruyucunun özelliğini birazcık daha içeriye girdikten sonra yapıştır gitsin. Zehir büyüsünü hemen klan kalesinin üstüne gönderdikten sonra dostlarım sol tarafa bir dondurma atacağız gibi hissettim ben şimdiden. Aynen şu noktaya bir dondurma atalım. Sağ tarafa atmaya gerek var mı bilmiyorum ama şöyle bir öfke büyüsü daha atacağım belediyeye doğru. Ve şöyle bir tane dondurma atacağız. Belediyeyi dondurmamız lazım. Gayet iyi. Ardından sağ taraf kaldı. Sağ tarafı aslında alabilirler mi bilmiyorum ama kralın ben özelliğini kullanacağım. Ölümsüz olmasını istiyorum en azından orada. Gayet iyi. O sağ taraftaki duvarın da yıkılması benim için çok güzel oldu ama kraliçe sen ne yapıyorsun? Ben seni anlamış değilim kraliçe. Hani ne yapıyorsun aga harbiden orada ya? Yani gelip burada olması gerekirken kraliçenin arkadaşlar saçma sapan yerlere gitmesi beni bir tık böyle sinirlendiriyor ister istemez. Dondurma büyüm var hala elimde bu arada, onu da belirteyim. Dondurma büyüsünü tabii ki de şöyle çoklunun oraya kullanacağım. Köyü üçledik bu arada, onu da belirteyim. Köyü üçledik de yani kraliçe sen orada ne <laughs> yapıyorsun ya? Anlamış değilim arkadaşlar, anlamış değilim. Ardından başka bir şey yapabilir miyim? Şu noktaya bir tane dondurma atayım en azından. Şampiyon hızlı bir şekilde oradaki çokluyu da indirmiş olsun. Güzel, kraliçenin de özelliğini yapıştır aga hızlıca, diğer kalan savunmalarda temiz. Uf, bomba çıktı. <laughs> Okçular elveda. Hızlıca indirsin. Temiz bir üçlük dağıtmış olduk dostlarım. Ve hala bir dakika gibi bir sürem var yani. Bir dakika gibi bir süre. Güzel. Bu orduyu kullanın yani, benden size tavsiye arkadaşlar. Bunun okçulu versiyonunu gösterdim ama ben de daha denemedim. Ayrıyetten süper okçulu versiyonu var. Normal direkt iskeletli versiyonu var. Var da var aga. Şimdi burada 4 numara da var dostlarım. Bir klan kalesinde ne var yine ona bakmak istiyorum şöyle. Direkt benim ordu kullanılmış ama bu sefer yine balonlu bir ordu. Ha, süper okçu lan. Anlaşıldı, anlaşıldı. Abi püskürtücüleri hiç hesaba katmadım ya. Buradan güzel bir verim elde edilemez aslında ama Yani gayet güzel bir verim elde edilememiş. Daha iyisi olabilirmiş. Miş miş miş. Şimdi şöyle biz bir saldıralım. Şöyle barbar aldım bu arada arkadaşlar. Sebebini göstereceğim. Şimdi bir iskeleti buraya gönderdikten sonra direkt bir buz, iki tane buradan askerimizi yolluyoruz. Bir tane barbar buraya. Gayet bir tane de barbar buraya atacağım. Gayet güzel. Bir buz. Hemen askerlerimizi yolla ve bir iskelet yollayacağım ve bir iskelet de buraya yollayacağım. Geriye kalan askerleri gönder şimdi ortadan. Şöyle kraliçeyi de yolla. Titanları da gönder. Süper. Ayrıca dostlarım şuraya bir barbar atacağım. Amacım sağa sola gitmelerini istemiyorum arkadaşlar askerlerin. Bir öfke büyüsü. Şu noktaya bir dondurma atacağız da bekleyelim. Şu an acelesi yok. Acelesi yok. Gayet iyi. Şu noktaya bir dondurma at. Zehri gönder. Gayet güzel. Zeppelin'i de yol. Allah, mayın çıktı. Bir mayın daha çıkacak hissettim. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. O mayınlar çıkacak aga. Güzel. Abi çok kötü oldu. Şu noktaya bir dondurma atacağım. Hızlı bir şekilde ilerlesinler. Bir öfke büyüsü daha atacağım dostlar hızlıca. Ve şuraya iskelet yolladıktan sonra bir tane dondurma. Allah, donduramadık burayı. Burayı donduramadık. Çok kötü oldu. Şampiyonu artık sahaya sürüyorum arkadaşlar. Bir tane barbarımı da yollayayım. Şöyle öfke büyüsünü gönder. En azından in artık be. İn artık yani. Orayı bir türlü indiremedik arkadaşlar. Sinir oldum yemin ediyorum. <laughs> Orayı bir türlü indiremedik. Şöyle hızlıca en azından çokluyu da almış olduk. Kraliçenin de özelliğini kullanacağım dostlar. Çünkü orada kraliçemiz ölecekti. İstediğim gibi gitmedi ya. Orada çok dondu. Buz golemleri vardı yani klan kalesinde. İstediğim verimi elde edemedim. Sağlık olsun ama önemli değil, önemli değil. Zaten her türlü klan savaşını kazandık dostlar. Bu aslında şu kısma okçu kulesinin okçu kraliçenin yatağının olduğu, şu an şampiyon olduğu yer arkadaşlar. Süper okçuyu indireceksin. Ortalığı bir güzel temizleyeceksin. Sol taraftan da yardıracaksın. Zaten açık bak, zaten açık, duvar yok. Direkt askerlerin içeriye doğru gidecek. Aslında ben yanlış saldırdım. Bu da benim hatamdı. Problem değil, çıkışımı verebilirim. Zaten yeterince şey yaptık. Yıkım oranı verdik zaten, üçlenmeyecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.